Memleketi Mersin'de bir imza gününe giden Demet Akalın. Bu da ilginç değil mi? Anlatacağım olayı sana, okumayacağım. Demet Akalın'la sevgilisi böyle bu masada oturuyorlar. Karşı masada da bir çocuk geliyor Demet'in yanına, fotoğraf çektirmek istiyor. Yanındaki sevgilisi Okan Bey de yazılanlara göre çocuğa kızıyor. Şu anda çekme yazılanlara göre öyle diyor.
Yazılanlara göre.
Bunun üzerine babası kıyamet koparıyor. Birbirlerinin başına şişeler atıyorlar. Ve olaydan sonra özür diliyorlar. İnanamadım ben.
İçki şişede durduğu gibi durmuyor.
Ha, güzel.
Çıkartılacak ders bu.
Evet, evet.
Kim olursan o.
Doğru söylüyorsun.
Biliyor, belki hatırlarsın, ben 10-12 yıl Çeşme, İzmir'de diskolarım, restoranlarım vardı.
Evet, evet.
Ben hiç içki içmem çünkü iki kadehten sonra inanılmaz tiplerin ne hallere düştüğünü <laughs> görünce içkiden ürktüm.
Görünce, evet, tartışmışlar ama çok ilginç. Yani küçük bir çocuk Demet Akalın'la fotoğraf çektirmiş olabilir. Bilemedim. İnşallah doğru değildir diye düşünüyorum.
Yani her olayın kendi gerçeği var.
Yoksa,
Herkesin de kendine göre bir hikayesi var.
evet. Yoksa Okan Bey hiç bu davranışını beğenmedim. Yılmaz Erdoğan ailesinin acı günü. Hakikaten başsağlığı diyorum. Sürahi Nine vefat etmiş. Biliyorsun Yasemin Yalçın'ın canlandırdığı bir tipti.
Öyleymiş. Başı, evet, başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun.
Amin. Hakikaten ben de çok üzüldüm. Tanıyordum. Yılmaz Erdoğan'ın Yasemin Penceresi yaparken babaanneyle de tanışmıştık. Ve Yasemin Yalçın'a o hayat vermişti ve çok da güzel.
Sen o tarihte zaten Star'daydın herhalde.
Star'daydı tabii tabii.
Ve yayınlanan yerde Star'dı o.
Evet. Evet, Star'dı, evet. Müthiş bir şey. Şimdi efendim, evet gene Cem Yılmaz'la ilgili haberi koymuşsunuz. Niye öyle? Hafta sonu Cem Yılmaz'la hayatını birleşti Ahu bir marka yüzü olmuş efendim. Çok güzel bir şey. Marka yüzü olmuş. Ve Cem Yılmaz Twitter'da yeni bir rekor kırmış. 2 milyon takipçiyi geçmiş. 2 milyon takipçiyi geçmiş. Bugüne kadar ama biliyorsun tek tweet attı. Cem Yılmaz'a nasıl bir şey? Şimdi geldik Cem Yılmaz'a da bunu söyleyeceğim. Yani Cem Yılmaz etrafında profesyonel, senin gibi profesyonel adamlarla mı çalışıyor, yoksa o da dediğin gibi kendi kendini mi yönetiyor?
Bilmiyorum. Sanmıyorum.
Sanmıyorsun.
Evet.
Öyle mi? Peki yapması gerekmez mi?
Evet.
Çok uzun yanıt verdin. Evet, evet.
Çünkü çok derin mevzular. Yani şimdi 2 milyon tweet alan bir insanı, salonları kapalı gişe oynayan bir ünlü değer yazar, komedyen, sanatçıyı yani ekranda kritik etmem ki yani.
Canım konuş, canım derin mi? Hı. Hı. Hı hı. Ay, kritik değil, belki yol göstermek, tecrübelerini paylaşmaktır.
Haddime düşmez.
Niye öyle Cem Yılmaz'a, yani herkesin yol gösterme ihtiyacı vardır diye düşünüyorum. Herkesin akıl alma.
İhtiyacı olsa sorar.
Ha?
İhtiyacı olsa sorması gerektiği insanlara sorar. Belki soruyordur ama bana göre sormuyor.
Ben kendi kendini herkesin yönettiğini düşünüyorum. Şöyle bir bakıyorum da ama bilmediğim şeyler var. Mesela geçenlerde bu Eurovision'a katılacak olan Can'ın menajeri ve ekibiyle tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
TRT'nin ben Eurovision'da basın başkanı görevi verdiler bana.
Evet.
Onun için o grupla görüşüyorum, ediyorum. Cıvıl cıvıl bir sanatçı, genç, dima.
Hı hı.
Yanında pırıl pırıl bir menajer, iki tane bir asistan, iki tane, biri yurt içi, biri yurt dışı basın işlerine bakıyor. Tamamen bir ekip işi. Yani ben onları tanımasam varlıklarından haberim yoktu.
Doğru.
Ben pek fazla takip etmiyorum. Ben biraz old fashion kaldım.
Hı hı. Anladım.
Enterese olmamayı tercih ediyorum. Onun için bilmiyorum kim kimle çalışır, kim ne yapar.
Tercih ediyorsun. Hı hı.
Ama ne biliyorum, benim ne kadar sanatçım varsa eski dönemde hepsiyle ilgilenen benim asistanlarım onların menajeri oldu. Başarıyla devam ediyorlar ve gidiyor ama yine sanatçılar kendi kendini idare ediyorlar diye düşünüyorum.
Yönetiyor. Evet.
Main kararları onlar veriyorlar.
Anladım, anladım. Yani önemli kararları kendi başlarına veriyorlar. Halbuki
Tanımadığım, yani elbette ki herkesi tanıyorum da ama içlerini bilmediğim insanların nasıl çalıştıkları hakkında bir fikir veremem ama algılarım var, görüyorum nerede yanlış var, nerede eksikleri var.
yok. Hı hı. Öyle mi? Cem Yılmaz'ın yanlışı var mı?
Yani
Hı. Nedir merak ettim.
cevap vermek istemiyorum. Bana düşmez. Bu aşamada hiç kimseden korkmam.
Anladım. Niye korktun mu?
Allah'tan başka. Ama doğru bir şey değil. Yani ahkam kesen biri olmak istemiyorum ki. Ben bildiğimi kendime saklamayı tercih ederim.
Belki kitabında yazarsan okuruz.
Tabii tabii yani zaten örnekleri bazen çalışmadıklarımı da yazıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben algılıyorum. O farklı bir şey yapabilir.
Anladım. Doğru.
Ama ben nasıl algılıyorum, nerede yanlış görüyorumu yazıyorum. Zaten de bir eğitim işine de giriyorum o kitabın akabinde.
Bakmakla görmek arasındaki fark gibi yaptın değil mi?
Tabii tabii.
Tamam, şimdi bugün manşetlerde güzel bir haber vardı efendim. Güngör Bayrak'ın evliliğinin ardındaki sır. Biliyorsun Güngör Hanım evlendi.
Evet.
Biliyor musun diyeceğim.
Tabii çok iyi Güngör'ü ben çok eski yıllardan tanıyorum.
Öyle mi?
Birinci evliliğini nasıl yaptı, nasıl lady oldu. Şimdiki eşi de çok sevdiğim Paris'te yaşayan bir tekstilci.
Evet, Bülent Özyörük'müş.
Evet.
Şimdi hep yanında, Güngör Hanım'ın yanında her zaman Erkan Özerman vardı.
Doğrudur.
Ne diyorsun böyle bu ikili için?
Güngör iyi yapmış.
Hı hı.
<laughs> Yani hayat, iş kariyerini değil, hayat akışını çok güzel yönetti Erkan Özerman.
Değil mi? Hakikaten çok büyük bir başarı diye ben de aynı şekilde görüyorum.
Şimdi çok iyi yönetti.
Hı hı.
Doğru mu yanlış mı falan oralarda değilim ama eldeki işe göre neyi nasıl yönetirsin, en taplara nasıl götürürsün.
Hı hı.
Ama o doğru mudur yanlış mıdır onlar da ayrı mevzular.
Evet. Şimdi gazetenin film gibi diye manşet atmasının nedeni eşini kaybeden Güngör Bayrak, karısı vefat eden Bülent Özyörük'le evlendi. İşin ilginç yanı ünlü oyuncunun yeni eşi eski kocasının en yakın arkadaşıydı.
Doğru.
Dahası da var. Şu anda resmi altta görüyoruz. Evet, damadın ölen eşi Martin Özyörük, evet Baver Özyörük, Güngör Bayrak'ın da yakın dostuymuş.
Bauer. Doğru.
İkisinin de eşleri öldü. Birbirlerini tanıyorlar. Evlenmelerinde bir mahsur var mı?
Yok, hayat zaten. Zaten Bülent'in eşi ölmeden ayrıldı ve başka evlilik yaptı Martin.
Öyle mi?
Tabii. Yani benim Paris'te Erkan Özerman sebebiyle tanıdığım insanlar ve arkadaşlarım olduğu için bildim.
Evet. Peki bu çifti Güngör Hanım'la Bülent Bey'i gene yan yana getiren, meç eden acaba Erkan Özerman mıdır?
Kökü o ama onlar zaten tanıyorlar birbirlerine. Ya hayat ne getireceği belli olmaz ki. Bülent başarılı bir iş adamı, Paris'te yaşıyor. Karakterini çözdüğü bir hanım.
Değil mi?
Çünkü belli bir yaştan sonra da evlenmek kolay değil ki. Yani bambaşka hayatlar birleşiyor.
Haklısın.
İkinci, üçüncü eşler birbirlerinde daha farklı şeyler arıyorlar ama birbirlerini daha önceden tanıyorsa bence daha sağlıklı gider.
Anladım. Bu mutluluk haberimizdi.
Bence.
Şöyle gitsin. Peki. Evet, gelelim Kanal D'nin büyük ilgili izlenen dizisi Keşanlı Ali Destanı'nda Sinekli Bakkal'ın Zilhası, evet, müthiş bir değişim yaşamış. Yerine hanımefendi Zilha geliyormuş. Kahverengi saçları sarı olmuş ama yüksek ihtimalle peruk diye görüyorum. Peruk diye düşünüyorum. Bir bakar mısın saçında? Herhalde saçlarına kıyamamıştır diye düşünüyorum.
Gözlüğüm yok ama peruk gibi duruyor.
Ve şey için Belçim Hanım için ne diyorsun?
Kimin için?
Kendisi olabildi mi acaba? Yani kocası Yılmaz Erdoğan gibi bir eş olunca insanın kendi olabilir mi? Kendisi olabildi mi?
Valla mesleki çalışmalarını takip etme imkanım olmadı ama Yılmaz Erdoğan çok iyi bir yazar, entelektüel.
Belçim Bilgin. Hı.
Muhakkak eşine katkısı oluyordur. Yani insanın gelişmesinde sohbet ettiği kişiler bile önem arz ediyor.
Önemli tabii.
Bu hayat arkadaşınsa ondan çok feyz alırsın diye düşünüyorum ama hakikaten mesleğini bilmiyorum.
Ama Yılmaz, evet, Yılmaz Bey'in yalnız Belçim Hanım üzerine biraz ben baskısını hissettim. Geçen gün bir Olay vardı kameraların karşısında. Şeyi sordular herkes, Beren Saat'le Kenan Doğulu'nu Belçim Hanım'ın tanıştırdığını yazmıştı gazeteler. Kameralarda Belçim Hanım'a döndü. Bu konuda ne diyeceksiniz dedi. Yılmaz Bey hemen elinden çekti. Bu konuda soru yok dedi. Ben de şaşırdım. Şimdi orada Belçim Hanım da kala kaldı. Yani bir şey söyleyecekti. Kocası birden bir taarruzda bulunup kolundan çekti. Niye bunu yaptı? Orada öyle değil mi? Belçim Hanım da aklı başında bir kadın sonuçta ne söyleyecekse söyleyebilir. Acaba diyorum düşünmeden mi yaptı? O görüntüyü görünce Yılmaz Bey, Yılmaz Erdoğan üzüldüğünü düşünüyorum. Ben bir kadın olarak tedirgin oldum ve huysuzlandım. Yani ağzını açacakken pat yapıştı ve çekti.
Ben olayları hep herkesin bir hikayesi vardır diye düşünüyorum.
Evet, doğru söylüyorsun. Herkesin bir hikayesi var. Efendim, Süperstar'da evet Ajda Pekkan'la çalıştın mı?
Direkt çalışmadım ama ilk Türkiye'ye getirdiğim Christian Adam Hey turnesi 4 şehirde konser. Önce Ajda çıkıyordu, sonra Christian çıkıyordu. Yıllar içerisinde elbette ki çok konuşmuşluğumuz oldu. Ticari
Peki o da kendisini yönetenlerden mi?
Tabii tabii hep. Bir de hep başkası profesyoneller yönettiğini sanıyor ama öyle bir şey içerisinde kendi yönetiyor ve herhalde Türkiye'de en çok menajer değiştiren sanatçı Ajda Pekkan.
Kendi yönetiyor her şeyi. Neden acaba?
Bilmiyorum, bir gün <laughs> anlatmalı mıyım bilmiyorum ama ya Celal Çapa benim Galatasaray Lisesi'nden de çok sevdiğim arkadaşım yıllardır.
Anlatabilirsin.
<laughs> O bir hikaye anlattı şey yani. Ajda Pekkan o an Celal tabii Fikret Şenez'in oğlu falan. Şam'dan da bir gün konuşurken demiş ki menajerim şey ne derler adına ayrıldım menajerimden, sen benim menajerim olsana. Celal de demiş ki ya işte ne ilgisi var, ben ne bilirim. Yo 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 ol. Ertesi gün adamın biri arıyor. Celal Bey, Ajda Hanım'ın <laughs> menajeri misiniz, şu iş var diye. Yani ki süperstar yani süperstar.
Amatörlük gibi. Evet.
Ajda Pekkan'ı ben Paris'te talebeyken Mediterranean şarkısıyla Fransa'da bir numaraydı. Her yerde Ajda Pekkan çalıyordu. İsteseydi, kalsaydı buraya habire dönüp Bebek Belediye'de 100 gün çalışacak, para alacak falan diye yurt dışı kariyerini es geçen bir sanatçıdır. Ajda Pekkan bir dünya starı olabilecek sanatçıdır ama bakıyorsun bu yaşta bu kadar başarı, helal olsun.
Evet, muhteşem.
Dolayısıyla kendiliğindencilikle oluşan bir yönetim.
O da kendinden yönetenler. Bugün gazetede bir haber vardı. Ajda Pekkan Nişantaşı'nda bir tanı merkezinde akciğer tomografisi çektirmiş. Tomografi sonuçları açıklanmamış. Bir akciğer paniği diye yazmışlar. Ben hemen söyleyeyim efendim. Ajda Pekkan'ın bu tomografi çektirdiği yerle konuştum. Hayır, hiç öyle bir şey yokmuş.
Ne güzel rutin.
Rutin kontrol demiş. Yalnız dizlerinde bir problem varmış. Onu duydum başka bir yerden.
Dans ettiği için dizlerinde bir problem varmış. Onun için gitmiş. Çok şükür bir şey yok. Biliyorsun bu arada ünlülerde de bir şey hastalık paniği çıktı ve hepimize tetik
Ünlüler arttı, dolayısıyla oran da arttı.
<laughs> diyorsun. <laughs> Evet. Bu son haberi anlayamadım. Koyduklarına göre, verdiklerine göre herhalde bir neden olması gerekir. Yağmur'un eskisi evlendi. Şimdi bu manşet güzel bir manşet değil. Yani demek istiyorlar ki Yağmur Ünal'ın boşandığı eşi Kerim Bey bir başkasıyla evlenmiş. Bize ne? Bunu da böyle yapıyor.
Birilerini ilgilendiriyor, yazıyorlar.
Bize ne? Bize o kadar ilgilendirmiyor. Genelde biz şey yapıyoruz, ne derler, çok konuşulan. Artık medya öyle bir hale geldi ki eskiden bu kadar televizyon kanalı yoktu, sosyal medya yoktu. Artık telefondan bile her şeyi öğrenebiliyorsunuz anında.
Tabii anında.
Onun için insanlar meraklı oldular.
Tabii.
Meraklı oldukları için de siz de ister istemez seyircinin nerede durduğunu, hangi duraklarda durduğunu bilerek ona göre konuşmak zorundasınız. Onun dışına çıkamazsınız ya da onu görmemezliğe de gelemezsiniz. Öyle değil mi? Peki bunca sanatçı yönettin, bunca sanatçıya çalıştın. Hiç elini uzatamadığın, ah keşke şununla çalışsaydım dediğin isimler var mı?
Türk yok zaten, kendime hedef koymuştum.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da zaten yapmak istemedim, bıraktım.
Hı hı.
Ama hala geçen sene mesela Tarkan'ın açık havada konserine gittim.
Hı. Öyle mi?
Birinci sırada seyrettim. Çok hoşuma gitti. Muhteşem bir şov. Gözümü kapattım. Wembley Arena'da hayal ettim. Yani bu insanın içini acıtıyor. Muhteşemsin ama Wembley Arena'da olman gerekirdi. Bunu kendine de, müziğe de yapmamalıydın. Bir şey yaptı da mı oldu? Bu çok derin mevzu ama ben içim cız etti. Yani onu orada görememekten ya Tarkan, Kenan'ı, Burak'ı, Carreras'la bir düetle görmek istiyorum. Yani Maria Frangulis yapıyor da Burak Kut niye yapmasın? Yurt dışında ise Barbra Streisand ve Frank Sinatra ile çalışmak istiyordum.
Vay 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 vay.
Ama Frank Sinatra da ömrü vefa etmedi. Barbra Streisand da turneye çıkmıyor. Bir de sahnede öldürülme korkusu var onun.
Evet. Evet, öyleymiş, onu duydum, evet.
Teröristler
Hı hı.
beni vuracak diye böyle bir sendromu var. Onun haricinde kimle çalışmak istediysem çalıştım. Bana heyecan veren yeni kimse çıkmadığı için de pek üstüne düşmüyorum zaten. Ne kadar benle çalışmak isteyen eski dostlarım, sanatçılar varsa ara sıra konserler yapıyorum ama biraz başka işlere yöneldim.
Genelde. Peki çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Bana ne getirdin?
Biliyor.
Ya çok ayıp ettim ama araba ben indim, kar yağıyor. Bir de bir enteresan şey.
Evet, maalesef biraz önce İstanbul'da kar yağdı. Söylese kimse inanmayacak ama.
Evet. Bir kalemim var, bir tesbihim var.
Evet.
Hangisini istiyorsan vereyim ya ikisini de vereyim.
Aa, güzel. Yok, ikisini almayalım. İkisi de kullandığın senin değil mi?
Evet, ikisi de kullandım.
İkisini de kullanıyorsun. Önemli olan da kullandığın bir obje olmasıydı. Ben tesbihten yanayım. Çünkü şey,
Hem de güzel şans.
evet, şans getirsin diye nazar boncuklarından yapılmış.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kitabını büyük bir merakla bekliyoruz. Bakalım bundan neler yazılacak, neler olacak diye. Efendim evet, Yasemin Penceresi'nde yarın sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar diliyorum. Oturuyorsun.